Kayseri'deki uyuşturucu baronu Cesur'un telefon görüşmeleri elimize geçti.
Peki Hakan, emir aldığı kişinin kod adı var mı?
Evet müdürüm. Hakan'ın dediği isimle biz Ağrı'daki operasyonda hatırlarsınız başkanım, on üç tane şehit vermiştik. O zaman da karşılaşmıştık bu isimle.
Evet, maalesef çok üzücü.
Müdürüm, boynunda akrep kolyesi vardı, parmağında imzalı yüzük vardı.
Metin, o kadar detaylı anlatıyorsunuz. Peki bu adamın yüzünü gören olmadı mı?
Müdürüm, öyle birini hatırlıyorum. Ağrı'da operasyon yaparken elimizden kaçırdı.
Kod adı Kılıç Bey olan bu şahsı en kısa sürede istiyorum Devran Bey.
Nereye gidiyorsun Moran? Kimsin lan? Lan elini. Lan önüme.
Ben Cesur'un adamıyım lan, sizi yaşatacak mı sanıyorsunuz lan?
Biz seni yaşatacağız mı oğlum? Kendi derdine baksana sen lan gevşek.
Ben kendi derdimdeyim kardeşim. Ben gidiyorum, tamam mı lan? Sıkıyorsanız arkamdan sıkın.
Gevşeğe bak sen ya.
Tamam mı? Silahtan korksak yüreğe taşımazdık lan.
Üstad yaşatmasın üstad.
Biz de kalabalığız. İnşallah bu uyuşturucunun kökünü haclardan kazıyacağız kardeşim.
İnşallah.
Biz de buradan gidiyoruz.
Tamam.
Yalnız dikkatli oluyorsunuz. Kimseye bir zarar gelmesin. Başlıyoruz.
Salih sen burada kal.
Bak köpeğini öldürüyorum üstad. Üstad. Poyraz. Çıkın dışarıya, geldim.